Oltu Organize Sanayi Bölgesi'ndeki çuval fabrikası dört yüz kişiye istihdam sağlıyor. Erzurum'un Oltu ilçesindeki çuval fabrikası iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında hizmete başladı. Fabrika ilk etapta üç yüz elli kişiye ekmek kapısı oldu. Fabrikanın faaliyete geçişinin altıncı ayında yine işçi alımı yapıldı. elli kişiye daha istihdam sağlandı. Böylece çalışan sayısı dört yüze çıktı. Fabrika yönetimi yıl sonunda personel sayısını yeniden artıracak. iki bin yirmi üçün sonunda işçi sayısının beş yüze çıkarılması hedefleniyor.